Şimdiye kadar olan seçimlerde genel merkezin bayisi gibi milletvekili olanlara oy veren seçmen, iki bin yirmi üç seçimlerinde değişecek gibi gözüküyor. iki bin yirmi üç seçimlerinde Gebze bölgesi, Kocaeli siyasetini nasıl şekilleneceği çok daha önemli bir durum haline geldi. Amerikan siyasetinde kullanılan topal ördek kavramı, şimdilerde AK Parti'nin Gebze bölgesindeki durumu gibi. Altılı Masa'da C H P'nin Nail Çiler hamlesi sonrası, AK Parti'yi Gebze bölgesinde topal ördek durumuna düşürdüğünü görüyoruz. Peki iktidar partisi Kocaeli'nde kazanmak için hangi isimleri seçmene sunacak? Fikrim, iktidar partisi mutlaka özellikle karşı taraftan isimleri milletvekili saflarına katmak zorunda. Eski belediye başkanıymış, meclis üyesiymiş, partinin kademelerinde görevliymiş yerine, karşı mahalleden oy getirecek yeni yüzlere yer vermesi artık elzem olmuş durumda. Eğer bu hamlelerde bulunamaz ise, en büyük hüsranı Kocaeli'nin batı yakası diye tabir edilen Gebze, Darıca, Çayırova ve Dilovası ilçelerinde görecek. Milletin geleceğine şekil verecek reçete ile deva olacak oylar her siyasi partinin karşısındaki oyu devşirecek isimlerden geçiyor. Bu isimlerden biri olan milliyetçi kimliğiyle tanınan ama H D P'li seçmenleri bile etrafında toplayabilen merhum lider Dilovası kurucu belediye başkanı Ercan Dalkılıç gibi isimlerden geçiyor. Ercan Dalkılıç bu siyasi hareketi nasıl becerebiliyordu? Cevabı şüphesiz ekibinde gizliydi. Onlar nasıl ikna edilir bilmiyorum. Ama AK Parti'nin Nail Çiler'e karşı siyaset mühendisliğini konuşturması gereken ekipleri herhalde vardır. Partisinin kaderi ya da tabirleriyle beka meselesi denilen bu seçimlerde AK Partililer fedakarlık yapıp karşı mahallenin adamlarını ikna etme çalışmalarına başlamalı. Aksi halde Cumhur İttifakı biraz daha geç kalırlar ise, Nail Çiler'i ikna eden Millet İttifakı bir gol daha atabilir. Yoksa mevcut milletvekillerinin performansına yönelik seçmende yoğun eleştiriler aldığı bu dönemde milletvekili maaşının yanı sıra kamuda yükselmek isteyenleri görmeye devam edeceğiz. Yoksa öğretmenin, okulda müdür olmak için milletvekili aday adaylığı şovunu izlemeye devam edeceğiz. Yoksa müdür olan birinin şube müdürü, ilçe müdürü gibi yükselmelerde milletvekili aday adaylığını nasıl basamak olarak kullandıklarını göreceğiz. Ya da iş adamının, gittiği her kurumda ben falanca partiden aday adayıydım diyerek siyasi bir baskıyı makamlarda kullanmak için de olduğunu da duymaya devam edeceğiz. En önemlisi de dokunulmazlık zırhı için şansını deneyenleri göreceğiz. Milletin vekili diye seçtiğimiz kişileri siyasi partilerin genel merkezleri bizlere sunmuyor mu?
Yani genel merkezin ilimizdeki bayileri. Oy gücü olanların yerine Ankara'da dayısı olanları görmeye devam edeceğiz. Çoğu bizim derdimizi bile bilmiyor. Buna en güzel örnek Gebze il olsun diyemeyen milletvekillerimiz. Şimdi bunlar bizim vekilimiz olabilir mi?